Ehlullah'ın bir ifadesi var. Biz deriz ki ibadet ve taat yaptık. Fakat onlar böyle söylemez. Yaptık ama rızayı ilahiyeye muvafık, kabule şayan olacak bir amel yapabildik mi, yapamadık mı? Amel yaptık. Ama biz bu yapmış olduğumuz amelde mizana konulacak bir amel mi yoksa konulmayacak bir amel mi? Bunu düşünürler. İhraç malları olur. Mallar ihraç edilir. Dışarıya satılır. Fakat bu malları alırken o ülke bazı şartlar kur. Artık o birim şu şu özelliği haizse biz bu malı kabul ederizdir. Onun gibi Cenab-ı Hakk'ın sema katlarında melaike-i kiramı bulunur. Kimi hasetlikle alakalı, kimisi gıybetle alakalı, kimisi vesair huylarla alakalı. Eğer kötü huylara bulaşmamışsa ancak o zaman kabul katına gider. Sebebi ise Rabbi Zülcelal'imiz Estağfirullah innemâ yetegabbelullahu minel müttakîn. Sadakallahu lazim. Cenab-ı Hak ancak kendisinden korkanlardan kabul ediyor. Kendisinden korkanlardan ibadet ve taati Cenab-ı Hak kabul ediyor. Demek ki müttaki Rabbi Zülcelal'imizden korkuyu kalbimizden ve azay cevarih diğer azalarımızdan hiçbir zaman düşürmemek, her halimizde müttaki olabilmek. Bunun için ne derler? Amelin salih olması lazım. Yoksa amel etmeyen kimse yok. Ramazan-ı Şerif'te ne de görürüz? Hiç giyimi, kuşamı münasip olmayan, yaşantısı çok acayip olan, ne Kitab-ı Kerim'imize ne Sünnet-i Muhammediye'ye uymayan kimselerin oruç tuttuğunu görürüz. Yerine göre huyları çok değişik olmasına rağmen gece kalkar namaz kılar.
Bu taatler indi ilahide nasıl şekillenir, nasıl bir hal ve tavır alır, bu önemli. Bu sebeple salih amel huve erkânu şeri'a. Necmeddin Kübra Hazretleri buyuruyor. Fahrettin Razi Hazretlerinin Tefsirül Kebir, bu tefsirin sahibi olan Fahrettin Razi Hazretlerinin üstazıdır. İnsanların yanına varırız, herkes haline göre konuşur. Bakarsınız çiftçi ise ekinden, ziraattan, tarla, bağ, bahçe bunlardan konuşur. Doktorsa tıbba dair konuşur. İlim ehli ise mesleğine göre ilimden bahseder. Herkes hal ve tavrına göre. Necmeddin Kübra Hazretleri Allah'ımızın sevdiği bir dost. Allah'ımız ondan razı olmuş, o da Allah'tan razı olmuş, nefsi kamile ve nefsi safiye haline erişen bir kimse. Onun mübarek dilinden çıkan sözler elbette Rabbimizin lütfuyla hak olan sözlerdir. Bunu biz tabiatta da görürüz. Sular olur, çorak su olur. Çok kireçli olan su da olur. Mineral değerleri farklı olan sular var. Bunun yanında hayat veren sular var. İçildiği zaman der böbrek taşlarını dökerdir. İçildiği zaman insana hayat verecek sular olur. Böyle insanın sıhhatine, afiyetine münafi, ona aykırı değerler olmayan temiz sular da vardır. Ölçülür, biçilir, artık bu mesleğe göre değişir. Su ürünleri üzerinde duran, sular üzerinde duran kimseler bilirler, ölçerler, biçerler. Bunu gerekli yere gönderirler. Onlar da bakar, Eğer şartları tutuyorsa bu gerçekten içilebilecek su faydalıdır derler. Bunun gibi amellerimizin riya, kibir, ucup, benlikten uzak olması gerekiyor. Yoksa çorak su olur. Çorak su da arazimize bile zarar verir bizim. Amel salih olmazsa imanımızın değeri amelimize göre kıymet kazanır. Eğer salih olursa iman o nispette derece olarak yükselir. Eğer salih olmaz, fasid olursa o zaman imanımıza bile zarar getirir. Allah korusun. Salih amel o erkânü şeri'a. Şeriatın rükünlerindendir buyuruyor. Hüve erkânü şeri'a. Dinimizin, şeriat dendiği zaman biz şeriat diyoruz da e, dinimizi de öğrenmemiz gerekir. Kendimize ait, evimize ait diyelim. Konuları en ince detaylarına kadar biliyoruz. Ama dinimiz bizim en öncelikli bilmemiz gereken bir husustur. Kalksak da beş vakit namazı kılan, cemaate devam eden bir kimseye hem de imamın arkasında duran şeriat nedir desek, keşke Kur'an diyebilse, keşke Kur'an-ı Azimüşşan diyebilsek. Dinimizin diyeceğiz, din nedir diye sorsa, din hususunda bile malumatımız yok. Bilmeyince, bilmeden yapılan taatin kıymeti de bilgimize göre değişiyor. Din diyeceğiz. Mesela kutsal dinler var. Kutsallığını yitiren dinler var. Hiç dinle münasebeti olmayan fakat insanların kendisine göre tutturmuş olduğu yollar var. Gerçekten malumatımız çok az. Biz Batılıları vesairelerini yadırgıyoruz ama onlar öyle eser okuyorlar ki. Bir uçak yolculuğuna bakalım. Bir gayrimüslimin, bir batılının elinde bir kitap, onunla yola devam eder. Bir de bakarsın bizimkilerin elinde pek öyle malumatımızı artıracak bir eser yok.
Bunu üstazımız bile tetkik buyurmuşlar hacda. Hepsi değil, istisnaları olmakla birlikte bizim hacılar buyuruyordu orman yangını gibi. Niye söylüyor bunu? Söylediği söz hadis-i şerif. Allah'ı zikreden kimselerle etmeyen kimseler ölü ile diriye benzetiliyor. Allah'ımızı zikredenle etmeyenler kuru ağaçla yeşeren bir ağaca benzetiliyor. Üstadımız burada çok güzel bir tabirde bulunmuş. Bunu şunun için söylüyor. Görmüş demek ki bir kısım insanlarımızın hep dedikoduyla meşgul olduğunu, fakat diğer ülkelerden gelen, İslam ülkelerinden gelen kimselerin çoluğuyla, çocuğuyla, kızıyla, geliniyle, hanımıyla Kur'an-ı Kerim okuduklarını görüyor. Bundan dolayı söylüyor ve üzülüyor. Çoğumuz öyle. Bizim yaz günlerinde teşkilatın işte camilerde Kur'an-ı Kerim okunuyor. Diğer okullarda nerede Kur'an-ı Kerim eğitimi veriliyor. Evet, bu yapılıyor. Fakat ondan sonra takip önemli. Oradaki öğrenciler Elif Ba cüzünü bitiriyor. Kur'an-ı Kerim onu okumaya başlıyor. Bir müddette okuyor. Ondan sonra derler ya, bizim oğlan bina okur, döner döner yine aynı yerden okur. Geliyor ikinci sene yine elif cüzünden. Ondan başlamasa bile onun üzerine bina etmiyor. Bunu bizzat eğiticilerin de takip etmesi gerekiyor. Bir liste çıkarıp ailelerini arayıp ben hazırım, cumartesi, pazar gelirse evlatlarınızı okuturum. Diyelim gelmiyor. Ben evinize varacağım. O çocukları komşu öğrencilerle bir araya gelsinler, okutacağım deyip bir azim olması gerekiyor. Dedem rahmetullahi aleyh Şeyh Mustafa Efendi Hazretleri bayram namazını tarif etme maksadıyla biraz konuşuyor. Bir defasında da ağlıyor. Çünkü yasaklanıyor. Kur'an-ı Kerim eğitimi yasaklanıyor.
Ağlayarak diyor ki bizden sonra size dininizi kim talim edecek? Diyelim dini bir talimimiz yok. En iyisi bilen kimselerle bir münasebet kuralım. Eskiden insanlar bir araya gelir. Şundan bundan değil de işte bizim Ahmet Efendi diye çok kıymetli bir hocamız vardı, şunu anlatırdı. Mustafa Efendi diye şöyle bir üstazımız vardı, şunları naklederdi. Bunları konuşurlar. Şimdi ağızlara neredeyse sakız oldu. Maaşlarımız nasıl, ne kadar arttı? Bu bizim elektriğimiz, suyumuz, diğer ihtiyaçlarımızı karşılayabilir mi? Bunu derken unuttuğumuz en önemli hususlardan birisi bereket yönü. Belki çok azalacaktır. Ama Allah'ımız kendisine bağlılığımız nispetinde bereket de lütfediyor. Bunu bütün maddi kafayla ve mücerret bir akılla hesap edilmez bu. Bu gönülle hesap edilir. İşi olanlar gidebilirler. Huve erkânü şeria. Salih amel şeriatın esaslarındandır. Şeriat nedir? Şeriat dinimizin itikat, ibadet, ahlak ve muamelat yönleridir. Bize mürşidimiz olsa, bunun yanında kürsüde konuşan hocalarımız da olsa, namaz kıldıran imamımız da olsa, hutbe okuyan hatibimiz de olsa, biz kendimiz çalışmazsak elde edeceğimiz hiçbir şey yok. Onu biz burada dinleriz, üç beş kelime belki anlarız, kapıdan dışarı çıktığımız zaman hepsini unuturuz. Bu kendimizde bir gayret olacak, kendimizde bir çaba olacak. Bir programımız olacak, programsız olmaz. Yatmamız bile programlı değil, yememiz bile programlı değil. Abur cubur önümüze ne gelirse. Hususi İmam-ı Gazali rahmetullahi bari Hazretlerinin yemek hususunda bir kitap.
Bir cilt kitabı var. Söz konuşma hususunda hususi eserleri var. Uyku ve onun edepleri diye eserler var. Dinimiz öyle yüce bir din, kitabımız öyle bir kitab-ı mecid. Bel huve Kur'an mecid. Öyle bir kitab-ı mecid ki yaş ve kuru ne varsa hepsi zikrediliyor. Hiçbir şeyi buyuruyor Cenab-ı Hak biz eksik bırakmadık. Uykumuzda haber veriyor, yememizde haber veriyor, her husus. Gece sizin istirahat anınızdır buyuruyor. Bu ayeti celileyi şari-i mübin olan, esas koyabilen, kural koyabilen, Araf suresinde yüz elli yedi ile yüz elli sekizinci ayet cellede Allah'ımız kendisine sen bir hususta karar verebilirsin. Onun sünnet-i Muhammediyesi gerek kavli, söz olarak, gerek fiili, yaşantı olarak, gerek huzurunda yapıldığı zaman sükût buyurduğu takriri olan sünnetleri bizim için bir yoldur. Zaten sünnetin adı yol demektir. Efendimiz izah buyuruyor. Gece istirahat anınızdır buyuruyor Kur'an-ı Kerim'de. Ve cealne leyle libase sübata diye de geçer. Ama ve lakin aleyhissalatü vesselam Efendimiz mübarek yaşantıları bize örnektir. Allah'ımız onu Ahzab suresi yirmi birinci ayet cellede üsvetün hasene, en güzel örnek olarak haber veriyor. Adet-i Muhammediyeleri erken yatıyorlar ve gece kalkıyorlar. İstirahat anları var. Hucurat suresinde Efendimiz'i üç vakitte rahatsız etmemeye işaret vardır. Sabahta, öğle vaktinde, bir de yatacağı anda dikkat edilecek o hususlarda. Yani eksik hiçbir şey bırakılmamış. Ve mütabaatün nebi sallallahu aleyhi ve sellem zahiran ve batınen. Gerek bedenen yaptığımız vazifelerde, gerek gönül olarak Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a uymak. Gönül olarak nasıl uyacağız? Bütün ibadet ve taatlerin ruhu vardır. Yaptığımız bir kalıp olmayacak, bir değeri olacak.
Geçenlerde bir taş bulundu. Görünüşte bir taş. Ama incelendi, araştırıldı. Taş biraz üzerinden alındıktan sonra zümrüt olduğu ortaya çıktı. Allah'ımız içimize iman gibi bir zümrüt, içimize Allah'ımıza kurbiyet gibi bir zümrüt, ünsiyet gibi bir zümrüt, daha hesap edilemeyecek şekilde hilafet, emanet, muhatap kabul etmesi bile yetmez mi? Hayvana hitap etmiyor, taşa da hitap etmiyor, bitkiye de, ama insana hitap ediyor. Bu cevherleri ortaya çıkarabilmek böyle bir kıymeti ve değeri haiz. Gönülde olan nedir? Gönüldeki Efendimiz'e bağlılık sallallahu teala aleyhi ve sellem et-takva hâhuna diye mübarek parmaklarıyla takva gönüldedir diye işaret etmesi. Taatlerin ruhu bu. Bir tanesi bu. Ve teessi bi sünnetihi zahiren ve batinen fe emmâ sünnetuhu fe batinuha ettebettülü ilallahi teala ve kat'un nazarı amma sivâ. Salih amel dediğimiz zaman Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın zahiri olanı halimizi değiştireceğiz. Batılların yaşadığı gibi bir hayat olmayacak. Onlara hiçbir zaman rükün ve destek olmayacağız. Yaşantımız onlara değil, Efendimiz'e uyacak, ashab-ı güzine ve ehlullah'a uyacak. Batınen nedir? Batınen de Allah'ımızın dışında ne duygu varsa onun tamamen çıkması. Bu çıkmaz. Ne kadar uğraşsak da çıkmaz. Neden çıkmaz dersek, şimdi karanlığı arasak bulamıyoruz. Hiçbir karanlık yok. Her taraf aydınlık. Sebebi ise güneş doğmuştur. Kalpte imanımızın yakin, kesin inanç nuru, gaybe iman nuru, hakiki iman olabilmenin nuru, imanda tasdik, gönülde tasdik, bu sadece biri. Bu nurlar parlamadıkça biz nefsimizin esaretinden kurtulamayız. Hele şeytan bizi her an takipte.
Bir amca vardı, hastaydı. Derdi ki, bizim hastalık pusuda bekliyor derdi. Ne zaman ilacı bıraksak, ne zaman perhizi bıraksak hastalık başlıyor diye. Perhizimiz Allah'ımızın yasakladıklarından kaçmadıkça bırakmaz o bizi. Nefis, şeytan, dünya, şeytan sıfatlı insanlar bırakmaz. İşi olan varsa gidebilir. Bunun yanında, bunun yanında daha nedir? Perhizlere dikkat edeceğiz. Cenab-ı Hakk'ın yasakladıklarından kaçacağız. İlaçlarımızı kullanacağız. Evradımız, ezkarımız, Allah'ımızın bize yüklemiş olduğu emri ilahiye dikkat edeceğiz. Huvel ilmu billah ve huve efdalul amel. İbn Arabi Hazretleri, kaddesallahu sirre. Biz bu mübarek yola ne için girdik? İşte bu girişimizin sebebini ne güzel ifade etmiş. Huvel ilmu billah ve huve efdalul amel. Bunu Hikem-i Atayiye'de de geçer. Allah'ımızı tanıyarak yapılan az bir amel, dağlarca yapılan amelden üstündür. Bunlar evradımızla, ezkarımızla, zikrimizle, bilhassa rabıta ve murakabeyle alakalı. Bir gün hiç unutmam, defalarca da bu misali veriyorum. Nevşehir'de üstazımız akşamdan sonra bir sohbet buyurdu. Murakabe-i akrabiyette Cenab-ı Hakk'ın bize bizden daha yakın olduğunu tefekkürde, tamamen kendimizi Cenab-ı Hakk'a odaklamadıktan sonra bu nefis durmaz buyurdu. El Fatiha.